İktidarın önce imtiyazlılar anlayışını terk edip önce millet anlayışına geçmesi şarttır. Kendisini iktidara taşıyan, Cumhuriyet tarihinde en büyük desteği alan parti haline getiren o milleti öncelemesi şarttır. Paylaşımda adaleti tesis etmesi şarttır. İktidarın görevi yoksul bırakılmış milyonlara sadaka dağıtan hayır kurumu işlevi görmek değil, o milyonların, o dar gelirli milyonların, halkın alım gücünü, refah seviyesini arttıracak adımları atmaktır. İşsiz milyonlara, işsiz milyonlarca gence iş imkanı, istihdam imkanı sağlamaktır. Hem ekonomik açıdan hem de manevi açıdan insanımızı intihara sürükleyen sebeplerin ortadan kaldırılması, refah seviyesi yüksek, manevi açıdan donanımlı bir toplumsal yapının oluşturulması bir iktidarın en önemli görevidir. Tek bir vatandaşımızın dahi hayatını sonlandıracak bir sona sürüklenmesinin önüne geçecek ekonomik ve sosyal tedbirleri almak iktidarın boynunun borcudur.